Merhaba, bugün size MATLAB programında e, temel bileşenler analizi temelli ve aslında onun da temelinde e, tekil değer ayrıştırması olan lineer cebirden bildiğimiz e, bir sınıflandırma problemini göstermek istiyorum. Burada e, yapacaklarım şöyle. Önce kendime ait ve e, eşime ait yirmi beş tane görsel üzerinden e, resimleri programa tanıtarak e, başladım. Şöyle ki göstereyim size. Kendime ait yirmi beş resim, eşime ait yirmi beş resim üzerinden bir sınıflandırma yapacağız. Burada bu yirmi beş yirmi beş toplamdaki elli resimden gördüğünüz üzere bir ortalama yüz çıkarttık öncelikle. Tüm resimlerin ortalamasını alarak. Burada bana ait nitelikler de var, eşime ait nitelikler de var. Tüm bu ortalama yüzü her bir resimden buradaki kodda gördüğünüz gibi çıkartacağız. Ve bunları çıkarttıktan sonra aslında orijin etrafında, merkez etrafında verileri toplamış olacağız. Sonrasında da e, şu an çıkarttık ve e, tekil değer ayrıştırması yani S V D uygulayarak e, bu resimlerin içerisindeki öz nitelikleri belirleyeceğiz. Bakın burada e, ilk dokuz tane öz yüz e, verilmiş durumda. Burada bana ait e, öz nitelikler, eşime ait öz nitelikler de var gördüğünüz üzere. Şimdi biz ne yapacağız? Bakın e, benim ve eşimin resimleriyle e, sisteme öğrettiğimiz görsellerden e, şimdi benim ve eşimin resimlerini e, ayrıştırabiliyor mu makine, onu görmek istiyoruz. Bakın kırmızılar benim resimlerim, maviler eşimin resimleri burada gördüğünüz gibi. E, Bunu ayrışımını yapabiliyor. E, Aslında bunu yapma amacım ben benim e, bu konunun üzerinden e, kızımın kime belir- benzediğini belirlemekte. Dolayısıyla e, burada ben kızıma ait üç tane resim koydum. bir yaşındaki, beş yaşındaki ve şu anki on yaşındaki resimlerini. Ve buradan acaba dedim ki kızım daha çok kime benziyor? Temel bileşenler analiziyle kızımın yüzündeki öz nitelikler daha çok bana mı acaba babaya mı benziyor? Şimdi bakın burada onu görebileceğiz. Gördüğünüz üzere maviler baba, kırmızılar ben. Şöyle biraz şöyle bir sınıflandırma yapabiliyoruz gördüğünüz gibi. Yeşil ilk e, şurada resmi de alayım tekrar.
E, ilk bir yaşındakinde daha çok e, ortada ya da belki biraz daha babaya e, benzerliği fazla iken ikinci resimde siyah oldukça bana benziyor. Üçüncü resim pembede de yine benim tarafımda. E, böylelikle makine öğrenmesi yöntemlerinden e, Singular Value Decomposition tabanlı, yani e, tekil değer ayrıştırması tabanlı e, temel bileşenler analizi metoduyla kızımın e, bana benzediğini ispatla, <laughs> ispatlamış oldum. İyi günler, hoşça kalın, görüşmek üzere.